Şimdi bana çok soru geliyor. Bitcoin ne olur? Dogi Dogi Coin ne olur? Yani bu kripto paraların çok fazla çeşidi var. Ben bilmiyorum. Bana soruyorlar, mesaj atıyorlar. Bitcoin ne olur? Dogecoin ne olur? Selenium ne olur? Trenium ne olur? Nasıl top yuvarlakken tahmini zor olur? Bitcoin'lerin de yuvarlak olduğu, toparlak olduğu belli. Yani yükselir mi? Artar mı? Büyük ihtimalle zaten inişe doğru seyrediyor. Ama gelecek bu tür kripto paralarda. Bugün düşecek. Bence aslında 1-2 hafta sonra tam alma zamanı. Alın demiyorum. Alın demiyorum. Şimdi Esmer kızla başlayalım. Sonra yine karışık gideceğiz. Orhan Şebnem'i düşünüyorum demiş. Güzel kızım. Orhan Şebnem'i düşünüyor ama Orhan'ın kafasına Şebnem çok karıştırmış. Şebnem Orhan'a ne yapmış? Şebnem Orhan'ın iki açığını yakalamış. İki yalanını ya da iki çelişkisini. Tabii bu yüzden suçluluk duyuyor olabilir. Şimdi artık önceden bakımları şöyle yapıyordum. Göstereyim size. Önceden bakımları isimlere bakıyordum ve bakımları yapıyordum. Şimdi isimlere bakmıyorum. Sadece sorulara bakıyorum ve sorulara göre ayrıştırıyorum artık. Yani kim ne sorduysa değil, sorular kime aitse değil, soruların önceliğine göre tabii ki bakıyorum. Şimdi bakalım. Şimdi soruları hızlı bir şekilde geçeyim. Mesela hocam aklımdaki kişi beni seviyor mu? Aşk hayatım nasıl bir olacak? Hocam yeni aşk yakın mı? Gencayla ne olacak? Evlilik ne zaman? Görüşümüz nasıl gecikecek? Aile beni beğenecek mi? A Ege ile konuşmalı mı?
T'nin ihanetinin sebebi neydi? T'nin ihanetinin sebebi neydi? Ona bir bakalım. Kim sormuş bunu? Aysu Agazade. Uzun zaman ortada görünmeyen Zafer Çon, hocam yeni bir aşk yakın mı demiş. Zafer, yeni bir aşk yakında görünmüyor maalesef. Zaten bir deneme, bir hamle olmuş ama sonucu devam etmemiş. Şimdi bazen ikili ilişkilerle ilgili çok yavaş olmak gerekiyor. Ama bazen de bazı kişilere göre çok hızlı aktif olmak gerekiyor. O kişilere göre değişiyor. Nasibinde eğer seni üzecek birisi varsa o çıkar. Yoksa senin yüzünü güldürecek birisi varsa o çıkar. O yüzden inşallah nasibimize hayırlısı çıksın demek lazım. T'nin Tamer mi Turgut mu ihanetin sebebi ne demiş. Aydan. Aydan güzel kızım. T'nin ihanetinin sebebi aslında şimdi bazen oluyor. Sizin sevdiğiniz kişiye sizi tanıyan bazen de yakınınızdaki hanımlar markaja ve temasa geçebiliyor. Buna da erkek adam hayır diyemeyebiliyor. O yüzden yani T'nin ihanetinin sebebi biraz da sana karşı içinde olumsuz bazı duygular birikiyor ve patlıyor. O patlamayı da o bayan yapabiliyor. Lu, aklımdaki kişiyle mutlu olabilecek miyiz demiş. Evet, olursun güzel kızım. O aklındaki kişi iyi birisi. Fakat olursun da o aklındaki kişinin sana karşı senin düşündüğün gibi bir tasarrufu yok.
Aysun M işine alınırsam mutlu ve huzurlu olacak mıyım demiş. Aysun, o yerin ismini zikretmiyorsun. O işe girdiğin zaman zaten o işle beraber biraz sorunlar da başlayacak ama problemsiz iş mi var kızım? Her yerde iş var. Kolay olmayan işler, zor olan işler var. Fakat her yerdeki işlerde de mutlaka bazı açmazlar olabiliyor. Açmazlardan güçlü insanlar kaçmaz. Mutlu olacak mısın derse, dediğin soruya evet mutlu olacaksın. Ama aldırmaman lazım. Fakat sen biraz hassassın güzel kızım. Yağmurdan nem kapacak yapıda hassassın. Bazı kişiler gönül gözü açık demeyelim de daha hissi, daha inceleyici olabiliyor. Bazılarımız aramızda dikkat ederseniz balık etli genelde sakız çiğneyipten balon yapıp pat diye patlatırlar. Hiç umursamazlar. Saçını da şöyle atar. İşte onlar umursamaz insanlar, kaygısız insanlar, biraz da saygısız olurlar. Onlar daha kolay mutlu olur Aysun. Yani sen iş çok rahat bile olsa yapılan hatalar senin gözüne batar. Arada bir üstündeki görevli kişiyle konuşma yapmak zorunda kalacaksın. Yani seni uyaracak. Ama sen haklı olsan da belirli bir politika güdülmesi gerekiyor. Birinin kollanması gerekiyor. O kişi hatalı olsa bile kollanan çerçeve içerisinde olan kişiyle bir sıkıntının olduğunda işte oradaki politikayı bilmediğin için, geçmişi bilmediğin için, birbirleri arasındaki sırları ve ilişkiyi bilmediğin için yanlış kişiyi doğru olan şikayeti yanlış zamanda yapabilirsin. Pek fazla karışma. Hele hele 2 ay zaten çözersin, sen zeki bir kızsın.
Günel Günel'de yabancı bir sevgilim olacak mı demiş. <laughs> Yabancı. Şimdi yabancıdaki kastın hani Merih'e gittiler ya, uzaya gittiler. Ben de bir yayının, televizyon yayınında demiştim. Uzaylılarla kontak, temas. Büyük ihtimalle temasın oluşu ya da varlıklarla ilgili somut verilerin kamuoyuna daha fazla detaylı paylaşılacağı dönemdeyiz dedim. Yani yabancı derken yani antenli mantenli <laughs> yok, şaka söylüyorum. Yani yabancıyla bir görüşmen ya da bir flörtün görünmüyor. Şimdi yabancı derken neden? Yani neden yabancı? Şimdi yabancı insanların içerisinde de kadını döven, şiddet yapan, kesen, asan bir sürü insan var. Ben Brezilya'ya gittiğim zaman hızlı bir şekilde dönmemin nedenlerinden birisi, bazı malzemeleri aldım ama cezaevlerinde kafaları kesiyorlar ve top oynuyorlar mahkumlar. Cezaevinde mahkumlar genelde kartelci, martelci, uyuşturucu oluyorlar. Kafaları kesiyorlar, suçlu gördüklerinin kendilerince ve top oynuyorlar bahçede. Bayanlara jiletle mahrem bölgelerini kesiyorlar. Bunlar YouTube'da falan da izleyebilirsiniz. Yani yabancı dediğin zaman aslında bence yabancı derken herhalde inşallah zamanla yabancıyı da görürsün. Hocam size evlilik var mı? Hocam merhaba, aklımdaki kişi beni özlüyor mu? Vusal Günel görüşecek mi? Cemre Tunca, üniversite imtihanında çok zorlanacaksın. Belki ilk denemede değil ama ikincisinde güzel bir puan alacaksın.
Bahar ayrılık kararım demiş. Onu sinirlendirecek mi? Bugün haberlerde, televizyonda gene gördüm. Adam karısına elinde bıçak kötü bir şey yapacak ama Allah'tan çevredeki esnaf yetişiyor ve kadını kurtarıyorlar. Başka bir kadın arabanın içinde yaşıyor. Korkuyor. Yani televizyonda Hakan Ural bu diyor yeterli değil diyor. Yani uzaklaştırma ne diyor? Uzaklaştırmadan daha etkin caydırıcı önlemler almak lazım diyor. Gene bir haber vardı. Kadek denen o acil yardım butonu bir kadının hayatını kurtarıyor. Kadını hapsetmişler. Dövüyorlar, sövüyorlar, işkence yapıyorlar. Ya şimdi Deccal 1950'lerde yeryüzünde bazı kapılardan bu tarafa geçti. Biz onun boyut kapısı deriz. Yani şu an senin oturduğun yerde eğer Rabbim perdeyi gözümüzden alırsa bir anda oranın çok daha farklı bir mekan olduğunu görüp yaşayamayız. Varlıkları görüp yaşayamayız. Rabbim o kadar güzel bir ayar yapmış ki ne birbirimize çarpıyoruz, ne birbirimizin evine giriyoruz, ne birbirimizle bir bağımız bazen oluyor da yani çok karışmıyor. Ama Deccal 1950'de dünyaya bir vesileyle girdikten sonra bazı insanların içine çok kolay bir şekilde kendi ifritlerini gönderebiliyor. Çok kolay bir şekilde. Kardeşin çok iyi bir insan. Çok seviyorsun. Ablacığım, ablacığım, ablacığım. Günleriniz, yıllarınız geçmiş kardeşinle. Bir gün bir bakıyorsun, sana öyle bir hareket yapıyor ki, öyle bir tepki veriyor ki şaşırıyorsun. Kardeşinin, kendi öz kardeşinin dahi gözleri ve bakışları değişiyor. Bir süre sonra onun içindeki o varlık terk ettiğinde normal kardeşin, seni seven, sana sayan, senin çıkarlarını ve menfaatlerini koruyan birisi oluyor. O yüzden hani yabancı dedi ya Gürel, yabancı sevgilim olacak mı diye. Allah korusun. İnşallah çok fazla yabancı olmaz.
Bahar, ayrılık kararı ile ilgili yapmış olduğun seçimler bazen hepimizin öyle. Birisini seçersin, beğenirsin, seversin. Bazen o kişi yanlış kişi olabilir. Ama bazen de o kişi bir süre sonra yanlışa girmiş ya da kendisine yönlendirme yapan başka bir varlığın esaretinde olabilir. Yani bu kişi kızacak Bahar. Sinirlenecek, delirecek hatta. Önce defol git de diyebilir. Önce, çünkü öncesi farklı, sonrası farklı. Bak, katılımcılara iki kart açıyordum. Şimdi artık hatta bazen ek kartlar açıyorum. Daha fazla sorunuzu daha detaylı bilgi vermek için. Yoksa evet, hayır, evet, hayır benim içimi pek sinmiyordu. Bahar, yani şimdi bazen birisinden ayrılmak istiyorsun. Bunu direkt yapmayın. Eğer o kişi sinirliyse yapacağınız şey Bahar, sarımsak yiyin. <coughs> Öksürün. Soğan yiyin. Kıtır kıtır. Huh deyin. Ama bunu belli etmeden yapın. Yavaş yavaş. Giydiğiniz bir şey, çorabı bir ay çıkartmayın. Yani hiçbir problem olmaz. Hiçbir problem olmaz. Yani benim rukiye yapmama gerek yok. Benim herhangi bir şey yapmama gerek yok. O kendiliğinden tıpış tıpış gider. Sevgili dostum, ya dedi canlı yayını başlamadan önce dedi bir şey sormam lazım dedi. Beni arar mısın dedi. Unuttum ben onu telefon açmaya. Unutuyorum artık. Yaş gelmiş ne kemali ne cemali. Yaş gelmiş artık. Bitmiş geçmiş. Güzel Bahar. İnşallah Rabbim sıkıntısız bir şekilde hayatında yeni bir sayfa açmanı imkan sağlar.
Açelyam açtı ağzını, yumdu gözünü. Aşk, aşk, aşk diye bağırıyor. İlle de aşk isterim diyor Açelya. Açelya aşk, aşk, aşk diyor. Güzel kızım. Üzgünüm. Sana karşı öbür kartı göstermeyecektim. Sana karşı duygusal birisi yok yakınlarda. Yani hayatının sahnesine gelecek olan trenlerin çoğu boş. Bazılarında uykusal, uyuyan kişiler var. Artık. Kardeşim Müslüm demiş Fatime Özmen. 33 yaşında evlenemiyor. Ne zaman evlenecek? Şimdi Müslüm bir defa ince eleyen, sık dokuyan birisi. Yani Müslüm'ün bu zor beğenir yönü ve aynı zamanda çok işle ilgili, parayla ilgili sıkıntılarla mücadelesi onun evlilikle ilgili biriyle karşılaşacak, flört edecek, yönelecek, tanıyacak, zaman geçirecek bir dönemini sanki imkan sağlamamış gibi. Evet, dışarıdan bulunan kişiler de dışarıdan görücü usulüyle, örücü usulüyle çakıştırılan kişilerle de kakışma olmuş. O yüzden bu yıl değil ama Müslüm 2023 yılında evlenecek. 2028'de de 5 yıl sonra da bir sorun yaşayacak eşiyle. İnşallah yaşamaz. O yüzden ben Fatime, yani Müslüm'ü zorlama. Zorla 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 evlendirirsiniz. Yarın bir sorun olduğu zaman vebali sizde olur. Bırakın, serbest bırakın. Mor Sümbül demiş ki, kadın harp okulu puanları düşer mi? Düşer mi? Komşum bana küser mi? Kafi oldu. Yani evet, bu puanlar düşecek görünüyor.
Herhalde o da büyük ihtimalle bu pandemiden dolayı çok fazla zorlamayacaklar gibi. Sanırsam bilhassa Kara Harp Okulu'nda bazı yetenekleri biraz daha yükseltecekler çıtasını. Bazılarını düşürecekler. Bir ayar yapacaklar. Bana bazen telefon geliyordu. Alo efendim. Ömer hocam bakar mısın? Benim kocam bu yıl kızağa çekilir mi yoksa şöyle mi olur diye yüksek askeri şura dönemlerinde birileri arardı. İşte onlardan bazılarıyla görüştüğüm zaman onlar söylüyor ama bazen gerçekleşiyor, bazen gerçekleşmiyor. Hani benim cinler gibi. Demet Akalın tarot dünyası. Savaş beni seviyor. Şimdi buradan bir hile yapacağım Demet. Kartların içerisinden sevgiliyle ilgili hangisi? Onu bulacağım, çıkartacağım. Savaş seni seviyor diye. Güzel kızım, Savaş'ın derdi çok fazla. O yüzden maalesef Savaş'tan o beklediğin, arzu ettiğin o güçlü aşkı görmen zor. İlgisi var tabii. Muskan Burar, hello, can I know in which language the stream is going on? This language is in Turkish. The Turkey. Three side is the sea. Yes. Near the Greece, near Iraq. Ece amcam 40 yaşına geldi hala evlenmedi. <laughs> Ne istiyorsun adamdan? Ama doğru. Erkeğin evlenmesi bayanın evliliğinden daha önemli. Çünkü erkek kendine bakamaz. Bir bayan kendini ayakta tutar, bakabilir ama erkek bakamaz. Erkeğin bakıma ihtiyacı vardır. Rabbim bayanları anaç yaratmıştır. Erkekleri de yok topaç değil. Erkekleri de bakıma muhtaç, ilgiye muhtaç yaratmış. O yüzden amcanı hani zorlama diyorum ama tabii yardım edin.
Yok yok. Kırkından sonra azanı teneşir paklar diye öyle bir şey yok. Hayat kırkında da başlar, 30'unda da başlar. Beraber olduğun kişi başının etini haşlar. Yegane demiş ki hocam beni nasıl görüyor? Yegane, kocan seni gözlüğüyle rahat görüyor. Gözlüğüyle iyi görüyor ama gözlüksüz iyi göremiyor. Kocan senin çenenden bıkmış Yegane. Banu, yayını kaçırman değil. Zaten 25 dakika oldu. Şimdi benim amacım çok kişiye bakmak değil. Az kişiye ama doyurucu cevaplar vermek. Yoksa ben 3 tane desteği açarım. Hadi sen pembeyi seç. Hadi sen tavşanı seç. Tavşan seçenler evet evlenecekler, yüzük takacaklar, göbek atacaklar, hop hop oynayacaklar. Tosbağayı seçenler zayıflayacaklar. Gökten çuvalla para gelecek. Böyle böyle anlatırdım. İşte öyle anlatan, güzel anlatanlar var. Gün ışığı yakın. Yunus Emre ile evlilik 2021 yılı içerisinde mümkün görünüyor. Fakat iki defa bir ayrılıp birleşeceksiniz zaten. Yani orucu sakatlar gibi bu ilişkiyi de biraz sakatlayacaksınız yalnız. Ağır aksak. Evet. Kapatıyorum. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.